Her gün, hatta her an, nasıl yaşamamız, ne giymemiz, neyi sevmemiz ve neyin peşinden koşmamız gerektiğini söyleyen mesajlarla çevriliyiz. Televizyon, sosyal medya ve hatta en yakın çevremiz bile bize ideal bir hayat portresi çiziyor. Peki, onca şeye sahip olmamıza rağmen içimizdeki o tatminsizlik hissi neden hiç geçmez? Bu bölümde, Zeynep Derin Köseoğlu'nun kaleminden, hepimizin ara sıra duyması gereken o basit ama güçlü gerçeği hatırlayacağız. Herkes gibi yaşamak zorunda değilsin. Gelin, kalabalığı takip etmeyi bırakıp kendi hikayemizi yazmanın yollarını birlikte keşfedelim. Farklı bir yol seçmek sadece bir hak değil, aynı zamanda kendinize olan en büyük sorumluluğunuzdur. Eğer bu yolda yürümek için biraz motivasyona veya izne ihtiyacınız varsa, işte size unutmamanız gereken yedi güçlü hatırlatma. Birincisi, hayatının kontrolü senin elinde. Kendi hikayenin kahramanı ol. Unutmayın, kendi hayat hikayenizin seyircisi değil, yazarı ve başrolüsünüz. Neyin önemli olduğuna, zamanınızı neye harcayacağınıza, evinizi neyin dolduracağına ve hangi değerlerin size yol göstereceğine sadece siz karar verebilirsiniz. Greg McKeown'un dediği gibi, seçme yeteneği elimizden alınamaz, sadece unutulabilir. Bugün, bu gücü yeniden hatırlama ve hayatınızın direksiyonunu tekrar elinize alma günüdür. İkincisi, farklı olmayı istemek senin hakkın. Başarı tanımını yeniden yaz. Herkes daha fazla para, daha fazla eşya veya daha fazla takipçi peşinde koşuyor diye siz de aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Eğer bu maddi hedefler gerçek tatmini getiriyor olsaydı, onlara ulaşan herkes sonsuza dek mutlu olurdu. Ama biliyoruz ki durum böyle değil. Kalıcı mutluluk ve tatmin, genellikle başka yerlerde bulunur. Daha anlamlı ilişkiler, daha fazla huzur, daha çok öğrenmek. Sizin için daha fazlası ne anlama geliyor? Bunu keşfetmekten çekinmeyin. Üçüncüsü, başarıyı sen tanımla, toplum değil. Başarı, herkes için aynı anlama gelen standart bir kalıp değildir. Beğeni sayıları, banka hesapları veya terfilerle ölçülemez. Sizin başarınız, iyi kalpli çocuklar yetiştirmek, dürüst ve ilkeli bir hayat kurmak, geçmişin yaralarını iyileştirmeyi seçmek, nesillerdir süregelen olumsuz kalıpları kırmak veya kimse görmüyorken bile doğru olanı yapmak olabilir. Başarının ne olduğuna yalnızca siz karar verirsiniz. Dördüncüsü, yankı odasından çıkın. Onay sesleri, gerçeğin sesi değildir. Toplum, dev bir yankı odası gibidir. Aynı fikirler ve aynı doğrular duvarlardan sekip durur. Bu odada kalabalığın onayı güvenli hissettirir, ancak sizi kendi sesinizden uzaklaştırır.
Dışarı adım atın. O gürültünün sustuğu yerde, kendi değerlerinizin fısıltısını duyacaksınız. Sizi gerçekten siz yapan şey, popüler olanı tekrarlamak değil, kendi gerçeğinizi yaşamaktır. Beşincisi, daha iyi bir hayat seni bekliyor ama patikayı değiştirmen gerek. Herkes gibi yaşadığımızda, herkesin aldığı sonuçları alırız. Stres, borç ve anlamsız bir koşturmaca. Eğer başkalarının sahip olamadığı bir huzur ve mutluluk istiyorsanız, başkalarının yapmadığı şeyleri yapmaya cesaret etmelisiniz. O kalabalık otoyoldan çıkıp kendi patikanızı oluşturduğunuzda, sizi bekleyen manzaranın ne kadar eşsiz olduğunu göreceksiniz. Altıncısı, en büyük pişmanlık keşke demektir. Harekete geçmekten korkma. yirmi yıl sonra, yaptıklarınızdan çok yapmadıklarınızdan dolayı pişman olacaksınız. O seyahate çıkmaktan, o kitabı yazmaktan, o işi kurmaktan veya kalbinizin sesini dinleyerek farklı bir şeye yatırım yapmaktan korkmayın. Korkunun veya el alem ne der düşüncesinin hikayenizi yazmasına izin vermeyin. Ve yedincisi, potansiyelini ortaya çıkar. Daha azına razı olma. Siz bu dünyaya sadece uyum sağlamak ve kalabalığa karışmak için gelmediniz. İçinizde eşsiz bir potansiyel, sadece size ait tutkular ve yetenekler var. Bu dünyada sadece sizin çözebileceğiniz sorunlar, sadece sizin dokunabileceğiniz kalpler var. Herkesin yaşadığı sıradan hayatı yaşamak için bu potansiyeli asla boşa harcamayın. Asla daha azına razı olmayın. Unutmayın, kendi hayat hikayenizin başrolü sizsiniz ve o hikayeyi dilediğiniz gibi yazma gücüne sahipsiniz. Bu bölüm size de cesaret verdiyse, kendi yolunu bulmaya çalışan bir sevdiğinizle paylaşarak ona ilham verebilirsiniz. Kendi hikayenizi yazma yolunda attığınız adımları veya bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, birbirimize güç verelim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni bir bölümde, daha anlamlı bir yaşam için yeni bir bakış açısıyla buluşmak üzere, hoşça kalın.